Selamün aleyküm. Kıymetli izleyenler, sahur var biliyorsunuz. Sahur yemeği. Bazı kardeşlerimiz sahurun önemini gerçekten anlamamış olacaklar ki sahura kalkmıyorlar. Sahuru ihmal ediyorlar. Halbuki sahur madden ve manen çok önemli bir vakit ve orada yenen yemek çok önemli. Nasıl mı? Şimdi hep beraber görelim, okuyalım, dinleyelim, idrak edelim ve bizler de bunu tatbik edelim. Buyurun inşallah. Sahur yemeğinin dindeki önemi nedir? Sahur yemeği oruç tutacak kişilerin imsak vaktinden önce gece yedikleri yemektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahura kalkmış ve bunu ümmetine tavsiye etmiştir. Evet, kaynaklara bakmak isteyen kardeşlerimiz bakabilirler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahur yemeğinde bereket olduğunu ifade etmiş ve sahur yemeğinin Müslümanların orucu ile ehli kitabın orucu arasındaki en önemli farklardan biri olduğunu belirtmiştir. Onun sahurla ilgili söz ve uygulamalarından hareketle fakihler sahura kalkmanın ve sahuru geciktirmenin sünnet olduğunu söylemişlerdir. Bakın, sahura kalkmak ve sahuru da son vakitlerinde yapmak kıymetli izleyenler daha önemli. Alimler sahurun oruca dayanma gücü verdiğini, maddi manevi bereketlere vesile olacağını bildirmişlerdir. Çünkü kişi sahura kalkmakla seher vaktini uyanık geçirmiş ve bu vakitte hem dua hem de istiğfar etmek suretiyle cennet ehlinin özelliklerine sahip olmuştur. Bu şekilde manevi lezzetlerle başlanan oruç daha canlı, daha şevkli tutulur.
Bu tür maddi manevi bereketleri olan sahur ihmal edilmemelidir.
Evet kıymetli izleyici kardeşim, durum bundan ibaret. O zaman ne yapalım? Sahurumuzu yapalım, sahura kalkalım, bir teheccüd kılalım, sahurumuzu yiyelim, camilerimize gidelim, sabah namazlarımızı camilerimizde kılalım. Cüz okunuyor ise sabah vaktinde veya hangi vakitte okunuyor ise dinleyelim veya onlarla beraber biz de okuyalım. Camilerimizi dolduralım. Teravihlerde camilerimize gidelim. Camilerimizi dolduralım. Camilerimiz boş kalmasın. Bakın Ramazan ayı geldi ve gidiyor. Bol bol istifade edelim. Hayır hasenatlar yapalım. Fitre ve zekatlarımızı hak edenlere vermeye çalışalım. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Allah gereği gibi Ramazan ayını değerlendirebilen kullarının zümresine cümlemizi dahil eylesin. Kalın sağlıcakla.